Anne, hava soğuk diye, hava soğuk soğuk. Kapı açıldı. Bana ver. İçinde.
Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Biz iyiyiz çok şükür. Sahile geldik. Burada bir yeşil tren var eskilerden kalma. Bir de şurası tarihi cezaevi. Aynı zamanda çok eskilerde de kilise olarak geçiyormuş. Bizim burası favori mekanımız. Ege sürekli gelir bu yeşil trenle oynar. Marketten bir şeyler aldık, içecek, çubuk filan. Hem onları yiyoruz hem Ege burada oynuyor. Yeşil trenimiz bu. Hikayesi de burada yazıyor, merak edenler için buradan okuyabilir.
Ah! Vagonları, vagonları kaybolmuş. Vagonları kaybolmuş anne. Nerede bu vagonlar?
Burası da eski cezaevi diye geçiyor. Buranın da bir hikayesi var ama ben tam olarak bilmiyorum. Bir de içerisi eskiden, ondan da önce burası kiliseymiş. Şu anda festival alanı olarak kullanılıyor. Burada film festivali yapılıyor her sene. Onun için kullanılıyor şimdi burası. Eve geldik. Gelirken markete uğradık. Ege dün dedi ki anne bana ham, benim canım hamburger istiyor dedi. Ben de o yüzden hamburger malzemeleri aldım. Ona hamburger yapacağım. Yanına da patates olarak şöyle hazır doğranmış patates aldım, pratik olsun diye. Bir tane patates. Hamburgerin sosları için aslında cheddar peyniri alacaktım ama hiç güzel görünmüyordu. O yüzden ben de cheddar sos aldım. Bir tane de hardal aldım. Bir de şöyle fıstık ve leblebi birer tane. Bir tane ıslak mendil aldım. Bir de şöyle bir kalıp sabun. Şuraya koyayım. İçecek olarak da şöyle kola aldım bir tane. Yine orada görünce Ege istedi çilek diye çilek aldık. Şuradan ortasından delip bir tane yedi. Bir tanecik domates. Domatesin mevsimi değil çünkü ben yemiyorum. Eşim için sadece hamburgerin içine koymak için bir tane domates aldık. Ve yarım kilo kadar da kıyma. Ben şimdi hamburgerin yapımına başlıyorum. Tarifi Instagram'da gördüm ben dün. Ama e, sonra o tarifi kaydetmedim. Bir daha da bulamadım. Hatırladığım kadarıyla bir şeyler uydurarak yapacağım. Sizinle de paylaşacağım tarifi. Hamburgerin, hamburgerin yapımına ilk olarak e, köftesini yapmakla başlıyorum. Kıymayı öylece koydum. Birazcık tuz ve karabiberle ovuyorum bunu. Az koydum karabiberini çünkü Ege yiyeceği için şey olsun istemiyorum, acı olsun istemiyorum. Bunları böyle güzelce kavuruyorum.
Bunları yoğuruyorum. Yoğurup bir on dakika yine dinlenmeye bırakacağım bunu. O dinlenirken de diğer şeyleri hazırlayacağım.
O benim canımı sıkıyor. Evet, o benim canımı sıkıyor.
Burada değil Ege, geç. Geç masaya geç.
En derin kırmızı Koçak'sa başka. Pırlanta taşlı Çeri kolye şimdi avantajlı fiyatıyla Koçak mağazaları ve Koçak nokta com nokta tr'de. Koçak Diamond.
Dudaklar. Paylaşımlar.
Ben güya bugün kapıları silecektim. Silmeye fırsatım olmadı. İşle alakalı bir durum vardı. üç saatimi aldı o benim. O yüzden e, direkt eve geldik. Yemek yaptık. Hamburgeri deneyin, çok lezzetli olmuş. Özellikle bir sos yaptım. Salatalık turşulu, hardallı falan. O sos çok yakışmış. Karamelize soğan da çok yakıştı. E, hoşuma gitti. Biraz ekmekler tombikti. Onları fırından aldım. Ben diğer hazır ekmekler şey oluyor. Biraz tatlımsı oluyor. O yüzden pek hoşumuza gitmiyor bizim. Ya kendim yapıyorum ya da o fırından aldığım ekmek güzel oluyor. Çiçek ekmekte de çok güzel oluyor. Böyle içine aldırırsanız. Deneyin yani, tavsiye ederim. Çok güzeldi, çok lezzetliydi hamburger. Şimdi ben geldim buraya oturdum. Ege'yi uyuttum. Yanıma da bir tane kitap aldım. Cengiz Aytmatov'un Deniz Kıyısında Koşan Alaköpek kitabı. Kuradan bu çıktı. Bunu okuyacağım. Ee, ondan sonra da bir duş alır yatarım. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Çok yorgunum. Siz bu videoyu izlerken ben Karabük'te olacağım inşallah. Sağ salim gidebilirsek nasipse. Orada da birazcık çekmeye çalışacağım. Çekebilirsem, çekemezsem de gelince görüşürüz artık. O zaman benim bugünkü videom bu kadar olsun. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Denizle kara var oldukça bu savaş gündüzler boyu, geceler boyu sonsuza kadar sürüp gidecekti. Bütün gündüzler, bütün geceler boyu.
Bir gece daha geçmişti. Denize açılmalarının öncesindeki gece, hiç uyumadığı gece. Hayatında ilk kez, evet ilk kez uykusuzluğu tatmış, ne olduğunu anlamıştı. Denize açılacağı günün gelmesini öyle büyük bir sabırsızlıkla bekliyordu ki, fok postunun üzerine uzanıp yatmış, dalgaların vuruşuyla karaların zar zor duyulan iniltisini, denizin koyda öfkeyle gürlemesini dinliyordu. Geceyi dinliyor ve uyumuyordu.